Memleketin yarısı kırılacak.
Bence olan şu abi. Düğüne saldırdılar.
Bence bunlar zombi abi. Yaşayan ölü.
Bunların neresi ölü? Herifler zıp zıp zıplıyorlar. Benim dedem öldü. Allah rahmet eylesin ya. Böyle mal gibi yattı herif ya.
Karı ısırmış lan beni. Erhan sen de selpak melpak bir şey yok mu lan, şurayı bir sarsak. Ha kanka? Kanka?
Abi gelirken yardım getir.
Oğlum salak salak konuşma lan. Bunu kendisi yardım değil mi zaten?
Mezarlıktan mı geçeceğiz şimdi?
Eren neler gördük, onlardan korkmuyorsun da mezardan mı korkuyorsun?
Ya onlardan da korkuyorum.
Binlerce yıllık insanlık tarihinde abi kıyamet bana denk geldi arkadaş. Kıyamet bana denk geldi arkadaş. Böyle talih olur mu ya?
Yeter abi, kapat şu kamerayı sen de ya. Hem Cevat Kelle gibi sen ne çekiyorsun her şeyi?
YouTube'a koyacağım kızım.
Nineler teyzeler bile girmiş aralarına. Ulan yaşınızdan utanın be, yaşınızdan.
Bunu da kilitledik buraya ama ne olacağı bilinmez.
Benim kız arkadaşım, benim sevdiğim kadın düğüne geldi, yediler. Benim sevgilimi yediler.